Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Günün son videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi bir. Bugün bu eklediğimiz altıncı video oldu arkadaşlar. Bugün çok önemli gelişmeler oldu. Kamu işçilerine ilk önce yaptığımız videoda yüzde dokuz artı beşlik maaş zammının arkadaşlar artacağını sizlere ifade etmiştik. O video yayındadır. Onun ardından Aile Bakanlığı'nda çalışan işlerin hepsini kapsayacak bir mahkeme kararını sizlere videolaştırdık. O işçilere arkadaşlar dokuz bin T L civarı para ödenecek. Evet, onun da videosu kanalda var. Onun ardından son dakika bir gelişme oldu. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda on sekiz nolu iş kolunda arkadaşlar grev kararı alındı. Hükümetle sendika anlaşamadı. Maaş zamlarında anlaşmaya gidilemedi ve grev kararı alındı arkadaşlar. Onun ardından başka bir video ekledik. Arkadaşlar altı tane bugün dolu dolu video ekledik. Bilginiz olsun. Kanalı biraz kurcalarsanız çok fazla video var. Ben ikisini bu videonun sonuna ekledim. Bilginiz olsun. Arada kaçırdıklarınız yüzde yüz vardır diyorum. Çünkü bugün çok önemli gelişmeler oldu arkadaşlar. Evet, gel gelelim bu videonun konusuna arkadaşlar. Hemen videoyu hiç uzatmadan DİSK Genel İş'in açıklamasını sizlere sunuyoruz. Ankara arkadaşlar. Evet, Ankara Belediyesi'nde, Çankaya Belediyesi'nde Personel A Ş ile sendika arasında devam eden toplu sözleşme görüşmelerinde anlaşma sağlandı. Bu açıklamayı DİSK Genel İş Sendikası yaptı. Onun ardından belediye başkanı da Alper, bakalım soyadına, Alper Taşdelen de arkadaşlar açıklama yaptı. Belediyeler arkadaşlar her zaman kamudan iki üç adım önde gidiyor. Bunun belediyesi, e, siyasi partisi fark etmiyor arkadaşlar. AK Partili de, İYİ Partili de, C H P'li de hiç fark etmeden belediye kurumları işçilerine çok iyi zamları veriyor. Yine bizi şaşırtmadı. Çankaya Belediyesi en düşük ücret arkadaşlar yüzde otuz dört oranında zamla yüz altmış T L'ye ulaştı arkadaşlar. Günlük Y M Y. Bu net ücrettir arkadaşlar, brüt değil. Katı araç arası arkasında çalışan üyelerin günlük ücretleri yüz altmış beş T L'ye çıktı. Şoför ve operatörlerin günlük ücretleri ise yüz yetmiş T L'ye çıktı. Arkadaşlar tekrar ifade edeyim, bunlar net ücrettir, brüt değildir arkadaşlar. Brüt, brüte bakarsak bu ücretler iki yüz T L'nin üzerinde brüte bakarsak arkadaşlar, bilginiz olsun. Sosyal haklardaki artışla birlikte giydirilmiş ücrette yüzde kırk oranında artış meydana geldi. Tüm üyelerimize ve belediyemize hayırlı olsun diye açıklama yaptı DİSK Genel İş arkadaşlar. Açılımı Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Genel İş arkadaşlar. <clears throat> Ankara Çankaya Belediyesi. Gel gelelim belediyenin başkanının Alper Taşdelen, Ankara Çankaya Belediyesi Dün Genel İş Sendikası ile yeni toplu sözleşmesi imzaladık. Belediyemizde asgari ücret net dört bin sekiz yüz elli T L yaptık. Artış oranı yüzde otuz dört demiş. Parklar ve süpürgedeki işçimiz hafta sonu zammı ile net beş bin üç yüz T L alacak demiş. Çöp toplayan işçimiz hafta sonu ve gece zammı ile net altı bin beş yüz T L alacak demiş. Çöp kamyonu şoförlerimiz ise hafta sonu ve gece ile net altı bin yedi yüz elli T L alacaklar demiş. İkramiye ve sosyal haklarda artış oranı yüzde kırk arkadaşlar olmuş. Buradan belediyeyi kutluyoruz. on numara beş yıldız maaş artışları yüzde kırk ne demek arkadaşlar? Maaşın beş bin liraysa bir anda yüzde kırk artışla yedi bin liraya çıktığını düşünün arkadaşlar. Bu da onun gibi bir şey olmuş yani. Çok iyi e, maaş oranları. Şu an dokuz on senelik bir öğretmen, kamuda öğretmenin aldığı maaş dört bin yedi yüz elli lira arkadaşlar. Evet, maalesef böyle. İşçiler, kamudaki işçiler asgari ücrete talim ediyor. Geneli öyle. Yüzde e, bugün sendika başkanı açıkladı arkadaşlar. Türkiye'de üç yüz binden fazla kamu işçisinin maaşı asgari ücretmiş arkadaşlar. Evet. üç yüz binden fazla kamu işçisinin, yani kamuda çalışan, belediye değil arkadaşlar, kamuda çalışan işçinin maaşı asgari ücret seviyesindeymiş. Türk İş Sendika Başkanı açıkladı bugün. Bu oranlara bakarsak <clears throat> en düşük ücret dört bin sekiz yüz elli T L, artış oranı yüzde otuz dört. Temizlik işçileri beş bin üç yüz T L net, çöp toplayıcı işçi, işçiler net altı bin beş yüz T L, çöp kamyonu şoförleri altı bin yedi yüz elli T L, İkramiye ve sosyal haklarda da artış yüzde kırk oldu arkadaşlar. Evet, geçenki günlerde de İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin sizlere toplu sözleşmesini duyurmuştuk. En düşük işçi maaşı da orada da yedi bin üç yüz elli T L civarında olmuştu arkadaşlar. Burada da yine farklı bir C H P'li belediye, Alper Taşdelen Çankaya Belediyesi. Burada da maaş zam oranları müthiş. Darısı kamuda çalışan işçiye, emekliye ve memura diyorum. on numara beş yıldız bir toplu sözleşmesi olmuş arkadaşlar. Evet. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. yüz bin abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. T Y P çalışanıysanız, kamuda çalışan işçiyseniz, belediye işçisiyseniz, iş arayan biriyseniz işte tam yerindesiniz. Nokta atışı videoları kaçırmamak için bildirim zilini açın. Arkanıza yaslayın. Videolarımızın keyfini çıkarın diyorum. Umarım her video böyle keyifli olur arkadaşlar. on numara beş yıldız bir toplu iş sözleşmesi olmuş. Kanalda bir dipnot daha verip videoyu bitireyim. Kanalda arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında yapılmış belediyelerin, üniversitelerin, kamu kurumlarının abartısız yüzlerce videosu var arkadaşlar. Yüzlerce abartısız belde belediyelerinden üniversitelere, ilçe belediyelerine, büyükşehir belediyelerine iki bin yirmi bir yılında Ankara Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi, üniversiteler, kamu kurumları, hepsinin toplu sözleşmelerini detaylı bir şekilde sizlere videolaştırdık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanalı biraz kurcalarsanız <clears throat> Hepsini iyisiyle de kötüsüyle de orta şekerlisiyle de hepsini videolaştırdık arkadaşlar. Tarafsız bir şekilde bilginiz olsun. Bu da onlardan biri oldu. Ankara'ya, Çankaya'ya hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tekrardan söylüyorum. Darısı kamuda çalışan işçiye, kamuda çalışan memura ve emeklilere arkadaşlar. Kamu nedense kamu belediyedeki zam oranlarının çok çok düşük kalıyor arkadaşlar. Nedense öyle gidiyor, bilmiyorum. Belediyeler mi çok bonkör? Az önce de söyledim. Fark etmiyor arkadaşlar belediyelerin siyasi partisi. Az önce de saydım. AK Partili belediyelerde çok iyi maaş zamları veriyor. C H P'li belediyelerde çok iyi maaş zamları veriyor. M H P'li belediyelerde çok iyi maaş zamları veriyor. İYİ Partili belediyelerde çok iyi maaş zamları veriyor. Belediyeler bu, bu noktada problem yok arkadaşlar. Belediyelerin yaptığı toplu iş sözleşmelerinin yüzde doksan beşi iyi. Yani maaş zamları iyi. Ama ve lakin kamuda çalışan, kamu kurumlarında çalışan memurlara, emeklilere ve işçilere nedense yüzde yüzde üçler, yüzde beşler gidiyordu yıllardan beri. Bu sene işte dün açıklanan kamu çerçeve protokolünde yüzde dokuz artı beş verildi. Yine yetersiz. Bakın buradaki gibi nerede yüzde otuzlar, yüzde kırklar. Artık kamuda çalışan işçi, memur, emekli de böyle maaş zamları bekliyor diyorum. Darısı kamuda çalışan personellerin hepsini diyorum arkadaşlar. Evet, durum bu yönde. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve ekranda gördüğünüz iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.